Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Oyuncu Kerem Bürsin ile aşkları dolu dizgin devam eden Hande Erçel son paylaşımında bikinli pozu ile sosyal medyayı çıktı. Maldivler'de yaptıkları aşk tatili sonrası ilişkilerini gizlemeye ünlü çift sosyal medya paylaşmalarında aşk dile gelmesini çekiyordu. Hemen hemen her paylaşımda birbiriyle övgül yaradırdılar. Hande Erçel ile Kerem Bürsin çifti yine dakikalarda üzerine çıktı. Kerem Bürsin ile çıktığı tatilde yeşil bikinisinde verdiği pozla paylaştı. Hande Erçel ile birlikte pozları sosyal medyanı konuşmakta oldu. İşte Hande Erçel'in güzellere konuşmadığı bir pozu oldu arkadaşlar. Oyuncu Kerem Bürsin ile aşkları dolu dizgi devam eden Hande Erçel son paylaşımını birlikte pozu sosyal medyaya yakışalı bir sevgisi oldu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ben sizleri çok severim arkadaşlar. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.